Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, Borsa İstanbul haftanın son açılış gününde, Cuma günü bugün pozitif kapattı arkadaşlar. Bu yönüyle haftayı pozitif kapattık ve on dört elli dokuzda kamu aydınlatma platformuna Ege Seramik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Sermaye arttırımına ilişkin sermaye piyasası kuruluna başvuru yapılmış arkadaşlar. Güncellemeymiş bu haber ve düzeltme de ertelenmiş bir haber değilmiş. Ege Seramik arkadaşlar bildiğiniz gibi üç yüz altmış milyon liralık sermayesini yedi yüz yirmi milyona çıkarmak istiyor. bir lira rüçhan hakkı kullandırarak yüzde yüz oranda bedelli sermaye arttırımına gidecek. Bunun için sermaye arttırımı için Sermaye Piyasası Kurulu'na on yedi Kasım iki bin yirmi üç günü başvuru yapılmış. Lütfen kanalımızı takip etmeye devam ediniz. Çünkü bedelli sermaye arttırımları onaylandığı zaman S P K tarafından şirketlerin takvim yayınlaması gerekiyor. Ve bu bedelli sermaye arttırımlarına katılmak istiyorsanız hisse başına, e, hesabınızda bir lira olması gerekiyor arkadaşlar bu hisse için. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bu sadece bir sermaye piyasası kurulu başvurusudur. Henüz onay değildir. Yorumlarınız ve, e, beğenilerinizle kanalımıza destekte bulunabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.